Bir insan tanrılara kafa tutabilir mi? Ve bu yolculuk onu kahraman mı yoksa canavar mı yapar? İşte karşınızda trajedisiyle ve öfkesiyle efsaneleşen Kratos'un hikayesi. Kratos, Sparta'da doğdu. Daha çocukken savaş sanatlarıyla tanıştı, acımasız eğitimlerden geçti. Zeki, güçlü ve korkusuz bir savaşçıya dönüştü. Zamanla Sparta ordularının en korkulan generali oldu. Ancak onun hayatını değiştiren an, savaş meydanında ölmek üzereyken geldi. Persler karşısında yenilgiye düşerken tanrılara seslendi ve ruhunu Ares'e sundu. Ares, Kratos'a muazzam bir güç verdi. Ama bu güç aynı zamanda bir lanetti. Çünkü Ares'in yönlendirmesiyle Kratos farkında olmadan kendi karısını ve kızını katletti. O günden sonra Kratos'un bedeni ailesinin küllerine bulanarak bembeyaz oldu. Böylece tarihe Sparta'nın hayaleti olarak geçti. Kratos işlediği korkunç günahın ardından vicdan azabıyla yandı. Ares'e olan borcunu ödemek ve günahlarının kefaretini bulmak için Olimpos tanrılarına hizmet etmeye başladı. Yıllarca en kanlı görevleri yerine getirdi, sayısız yaratığı ve düşmanı yok etti. Ancak içindeki öfke asla dinmedi. Sonunda Ares'e duyduğu nefret doruğa ulaştı. Kratos, kendi efendisi olan Ares'i öldürerek intikamını aldı ve yeni savaş tanrısı unvanını kazandı. Kratos'un hikayesi burada bitmedi. Gücü arttıkça tanrılarla çatışmaları da büyüdü. Olimpos'un kralı Zeus, Kratos'un yükselişinden korktu. Onu tuzağa düşürüp öldürmek istedi. Bu ihanet Kratos'u çılgına çevirdi. Artık onun hedefi yalnızca Zeus değildi. Kratos tüm Olimpos'u yıkmaya and içti. Poseidon, Hades, Helios, Hermes, Hera, Ares ve sonunda Zeus. Hepsi Kratos'un gazabından nasibini aldı. Tanrılar birer birer onun ellerinde can verdi. Kratos, Titanlarla ittifak yaptı, sonra onları bile sırtından bıçakladı. Her adımı Yunan mitolojisinin dengelerini alt üst ediyordu. Çünkü tanrıların ölümü dünyanın dengesini bozuyor, kaos, kuraklık ve felaketler yayıyordu.
Kratos intikam uğruna yalnızca tanrıları değil, insanlığın kaderini de yok ediyordu. Kratos'un gücü sıradan tanrıların bile ötesindeydi. Titanları elleriyle öldürdü. Olimpos'un en kudretli silahlarını ele geçirdi. Kaos'un kılıçları, Olimpos kılıcı, Hades'in kılıçları. Tanrıların yeteneklerini kendi bedenine kattı. İnsanüstü dayanıklılığı ve öfkesiyle hiçbir engel onu durduramadı. Onu sınırsız yapan şey yalnızca kas gücü değil, bitmek bilmeyen hırsı ve inancıydı. Kratos göründüğü kadar acımasız değildir. Ailesinin intikamını almak için savaştı. Oğluna Atreus'a karşı daha iyi bir baba olmaya çalıştı. Hatalarından ders çıkardı ve vicdanını asla tamamen kaybetmedi. Bir bakıma Kratos kendi trajedisini durdurmaya çalışan bir adamdır. Ama öfkesinin gölgesi tüm iyi niyetlerini bastırır. Hırsı ve öfkesi masumların ölümüne neden oldu. Tanrıların yıkılışıyla dünya felaketlere sürüklendi. Acımasızlığı onu bazen kahramandan çok bir canavar gibi gösterdi. Kratos trajik bir kahraman değil, aynı zamanda trajik bir anti kahramandır. Yunan tanrılarını yok ettikten sonra Kratos uzak diyarlara çekildi. Burada yeni bir aile kurdu. Oğlu Atreus ile birlikte bu kez İskandinav mitolojisinin tanrılarına karşı bir yolculuğa çıktı. Bu dönemde Kratos daha bilge, daha kontrollü ve daha sabırlı birine dönüşmeye çalıştı. Ama geçmişinin gölgesi her zaman onunla kaldı. Kratos'un hikayesi bize şunu gösterir. Güç bir lütuf değil, çoğu zaman bir lanettir. İntikam insanı daha da büyük bir acıya sürükler. Gerçek zafer kendi içindeki öfkeyi kontrol etmektir. İşte Kratos'un uzun, kanlı ve trajik yolculuğu. Bir insanın tanrılara kafa tutması mümkün müdür? Evet. Ama asıl savaş tanrılarla değil, insanın kendi kalbiyle verdiği savaştır.